Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün anneme kitap okuyacağız.
Evet, Ali bildiği kelimeleri okuyacak. Bu bizim kitap okuma etkinliğimiz. Ali artık öğrendiği kelimelerle kitap okumaya başlıyor.
Kü
Çük.
ayı ile ağacı.
Ahlat ağacı. Bazılarını ezbere de biliyor. İşte böyle böyle okumasını hızlandıracağız.
O
Sabah küçük
ayı
gözlerini açtığında güneş daha doğmamıştı.
o bu
Koca sarı portakal gelmeden dağların
arkasından
küçük
ayı
hemen sırtını
inin kapısına döndü.
kendisine sırtını döndüğü için çok kızdı güneş. Sen hala uyanmadın mı?
Kürk çuvalı. Kalk kalk.
Çabuk diye bağırdı. Ben her sabah seni uyandırmakla geçiremem zamanımı.
Seni uyandıramayayım.
Buradayız Ali. Göz ucuyla baktı küçük cık.
Ayı. O o
Koca portakal sanki geçebilecekmiş gibi yine
ne yine i in in
yine yani inin kapısından içeri girmeye çalışıyordu. Boşuna uğraşma. Dün de geçemedin, bugün de geçemeyeceksin.
Bugün de geçemeyeceksin.
Lütfen
An ne mi çağırmadan
çağırmadan çek git dedi. Baktı
ki
güneş küçük'nün
ayıyı
hiç aldırdığı yok. İstediğin kadar
ya yat
bana
ne
nasıl olsa biraz sonra
annen
götürüp seni
o suda yacak
soğuk suda gölde yıkayacak dedi. Resimlerimizi şöyle gösterelim. Gölde
gele mi
yıkayacak dedi küçük.
ayı
Evet, gölde yıkayacak dedi güneş. Küçük cık fırlayıp
ayı kalktı yerinden
su yerinden koşarak gitti.
annesinin yanına.
Güneş kandırdım, kandırdım diye bağırarak kaçıp gitti.
Kandırdım, kandırdım.
Koştu küçük
Ayıcık.
peşinden.
O a
A
Ma
Güneş
le kim başa çıkabilecek?
o bu evrenin.
En büyük portakalı. Anne ayıcık.
Anne ayı çimlerin üzerine oturmuş her sabah yaptığı gibi
Yine
tüylerini tarıyordu. Küçük
ayıcık ayı
küçük ayı. Heh. Ben göle yüzümü yıkamaya gidiyorum dedi. Hiçbir şey söylemedi.
annesi.
Anne, anne, oku sadece.
Anne ayıcık. Ayı. Anne ayı.
Anne ayı. Yalnızca arkasını okuyalım bakalım.
Ne denir?
Ar
Ar ka
sından yürüdü.
yürüdü
Sessizce izledi yavrusunun. Gölde yakın bir yerdeki yavrusunu gölde yakın bir yerdeki
yavrusunu kay ka ya
nın üzerine çıktı. Çevreyi gözlemeye başladı. Tabii.
yine
Bağırdı arkasından koşma diye.
an a ma
Dinleyen
kim
takıldı ayağı bizimkinin bir taşa. Yuvarlana yuvarlana paldır küldür indi aşağıya. Güm diye çarptı koca bir ahlat ağacına.
hmm, o
Da
ne
pat diye kocaman bir ahlat düşmez
mi
kafasına. Ah dedi küçük.
ayı
Ah, çok kızmıştı. Gitti bir
tekme attı.
ağaca. A- ayağı çok acımıştı bu kez. Daha çok kızdı. Şimdi görürsün sen. Üzerine çıkıp bütün meyvelerini koparacağım dedi.
A ma
Boşuna
ne
kadar uğraştıysa da ağacın kalın gövdesi izin vermedi çıkmasına.
iki tay tar La.
Tar Kuşu ahlat ağacına çıkmak kolay diye. Ha, bunu okuyabilirsin.
Kim söyledi?
Kolay diye sana
Kim söyledi?
dedi.
O.
Koca bir ahlat ağacı, sense küçük bir ayıcıksın.
Kol. Lay.
Kol, la, rın, rın.
Kol. La. Yan. Rın.
Kolların ı'yı daha öğrenmedik. Gövdesini saramıyor bile. Kucaklayamıyorsun.
O. Nu.
Canı sıkılmıştı küçük
Ayın.
nın.
N.
Hiçbir şey söylemedi. Her şey ters gidiyordu. Daha doğrusu
An.
o,
O. Un.
o,
Yu.
o
O. Nun.
istediği gibi gitmiyordu. Ahlatın düştüğü
Yer çok acıyordu.
yer de çok acıyordu.
Yer de
Birden gölün yakınında olduğunu fark
et ki
koşarak geldi suyun kenarına. Kocaman taşlar fırlatıp daireler çizdi gölün yüzüne. Bu ormanda kimse benden büyük daireler yapamaz dedi. Ahlatın düştüğü yer hala acıyordu. Usulca kafasına dokunup ah dedi. Ah, sanki zonk zonk diye zonkluyordu kafası.
iki
Tarla kuşu
geç kaldın.
yi
Yine kaldın.
geç kaldın dedi. Güneşi tepesinde görünce şaşırdı küçük ayıcık.
Ne
Kadar da çabuk geçiyor ormanda zaman.
anne me
Ahlat götürürsem geç kaldığım için belki kendimi bağışlatabilirim dedi. Çünkü biliyorum
anne annem
ahlatı çok sever.
ay
Sen ağaca çıkamıyorsun
ki
dedi tarla kuşunun biri. Biliyorum.
a ma
Belki siz koparabilirsiniz benim için birkaç
tane
dedi küçük
ayıcık.
cık. Olmaz, biz koparamayız. Kesmez bizim gagamız.
Bizim bizim gagamız. O al
Kalın ahlat saplarını dedi.
Noktalı Ö.
Öt.
Ö.
Ö. Tek. T.
T.
Ki.
Neymiş?
Ö. T. Ki. Tak.
R var.
Tay. Tar.
R.
Tar.
Tar.
Tar. La.
Kuşu.
Şu.
Peki.
Ki ne?
Peki.
Peki ne?
Yapacağım zaman ben dedi küçük.
O. Ayıcık.
Şimdi git uzun ve kalın bir sopa bul gel dediler. Gitti küçük.
Ayıcık.
Çok geçmeden
Şu.
elinde kurumuş bir ağaç dalıyla geldi. Vurup ahlatlara düşürdü birkaç
Tane.
sini. Bu kadar
Yeter.
küçük a
Ayıcık. Yıcık.
ayılar
Acı. Lay. Lar.
her zaman yiyecekleri kadar ahlat toplamalılar dedi.
İlk. İlk. İlk.
Konuşan
Nerede?
buradayız. Şuraya okuyacaksın. T, A bak R var.
Tar. Kan.
Tar
Tar. Bu ne?
buradayız buradayız. Tar
Tar. Lak.
tarla kuşu ahlatlar
Tarla kuşu. Çok.
ö
Ö. Öt.
öy
Öyle.
büyüktü
Ki.
üç
Taneyi zor sığdırdı.
üç tanesini güçlükle sığdırabildi kucağına küçük
Ayıcık. Ayı.
ayı. Uflaya puflaya çıkarken yokuşu
Ta.
yi
Ya.
güzel değilse ahlatlar diye bir şüphe düştü birden içine.
Annem. Anne. Me.
Tatsız kötü bir ahlat götürmemeliyim dedi ve bir ısırık aldı ahlattan. Buradayız.
Ot.
Öyle başlıyor bak.
Öt. Le.
Bak bakalım bu iyi değil mi?
Öt. Ye.
Öy.
Nedir?
Buradayız. Bak parmağımla gösteriyorum.
Bu mu?
Buradayız. Bak bu evet.
Ö. Le.
Tatlı.
Öyle
Suluydu.
ki
Dayanamadı. Bir ısırık daha, bir ısırık, bir daha, bir daha derken bitiverdi ahlat. Bu kez peki
di
yi
ya
bu yeşil
o lay lay
hmm, o o
olay o
lan olan tatsızsa diye geçti aklından küçük
lan olan ayıcık ayının
ayının. Dayanamadı. Bir de
de bir de an on o nun
bir de o o tadına baktı. Bir ısırık, iki ısırık, üç ısırık, dört ısırık, beş ısırık derken bitirdi onu da.
ki verdi.
Çok güzelmiş. Keşke yemeseydim dedi içinden. Üçüncü ahlatın ahlattan bir ısırık alayım. Güzelse götürürüm.
An ne me
Kötüyse atarım diye düşündü ve ısırdı ahlattı. Bu hepsinden güzelmiş.
a ma
Bunu
annemi
götüreceğim dedi. Tepeye vardığında hava iyiden
iyi kararmıştı.
bugün geç kaldın dedi.
Anne ayıcık.
Anne,
Anne ayı.
ahlat topladım sana dedi küçük ayıcık.
Ayı. Cık.
Kendine toplamadın mı diye sordu anne ayı.
Ben
Ben dedi küçük ayı.
ben yedim. Ayıcık. Ayı.
Bir ısırık da benim ahlatımdan almışsın dedi.
Anne ayı.
Yalnızca tadına baktım. Tatsız olsaydı sana getirmeyecektim dedi küçük.
Ayı. Oh.
Evet, ayılarımız bunlar. Hava kararmıştı, gece olmuştu. Gökyüzü yıldızlarla doluydu.
Anne ayı.
Büyük bir mutlulukla yavrusunun getirdiği ahlatı yerken içinden büyümüş de bana ahlat getirmiş yavrum dedi. Küçük
Ayıcık.
hala ayı hala
Ayı. İki. Tavus kuşu.
t, a bak tar
Tar. Tar.
Lak, tarla,
Tarla kuşunun söylediklerini düşünüyordu. Bir ağaca çıkmak için kendi ağırlığını, kendi gücünü bilmek gerekir. Taşır mı, taşımaz mı? Sonra bazı meyveler
ya,
sopayla düşürülür.
ra, ya,
Burada da olgunlaşması beklenir. Kendi kendine düşsün diye. Yıldızlara bakarken bunları düşündü küçük
ayı, cık,
cık. Ben söylerim, sen öğrenmedin. Buradayız.
ö, le,
Yorulmuştu.
ki,
Hiçbir şey söylemeden annesinin kucağında uyuyakaldı. Aklında
ne,
ahlat ağacı
ne,
de tarla kuşu tarla kuşları vardı. Yıkamayı unuttuğu yüzüyle öylece uyuyup kaldı. Annesinin kucağında. İyi geceler küçük.
ayı,
İyi geceler.
küçük, anne, ayı. Tamam. Ay.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.